Hala inanamıyorum. Yani sen ve Öykü.
Niye bu kadar şaşırdığını anlamadım. Biliyorsun benim karizmama kolay kolay hiçbir kız dayanamaz.
Sorun da tam olarak bu ya zaten Ayaz'cığım. Yani ah Öykü ah nasıl bu kadar saf olabildin yani. Bak ortak yanlış anlama ama sen de pek ideal sevgili sayılmazsın. Yani sen üzersin Öykü'yü.
Sen de beni iyice acımasız yaptın ya.
E hangi kıza acıdın ki bugüne kadar? Ha? Hangi kıza acıdın? Yani bence sen daha fazla ümit verme Öykü'ye. Bu işte bitsin.
Öykü mü? Ne olmuş Öykü'ye?
Ha Şeymacığım nasılsın? Gel canım otur.
Ne haber Şeyma?
İyidir Ayaz.
Şeyma sana hemen bir şey soracağım. Öykü'nün Ayaz'a olan duygularından senin haberin var mı?
Duygularından mı? Hangi duygularından?
Ee, sen onun en yakın arkadaşısın ve bundan haberin yok muydu?
Ha yok, tabii ki haberim var da ben sizin öğrenmenize şaşırdım. Nereden öğrendiniz ki?
Bu sabah Öykü ofise geldi ve Ayaz'a olan duygularını açıkladı. Hem de bir kutu kalp şeklinde çikolata ve bir itiraf notuyla.
Ha, ne? Öykü sana çikolata mı getirdi? Hem de bir aşk itirafıyla. Hayatta inanmam. Öykü yapmaz öyle şeyler.
Bak sen de benimle aynı fikirdesin. Yani ben de gözlerimle görmesem...
Aşk işte. İnsana neler yaptırıyor. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda Ayaz? Bence birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Bilmem. Denemeye değebilir.
Ya ne denemesi, ne diyorsun ya? Ben sabahtan beri boşuna mı konuşuyorum burada? Senin beraber olduğun bir sürü kadın var. Onlarla dene, onlarla yap ne yapacaksan ama... Yani Öykü senin öyle kullanıp bir kenara atacağın bir kız değil.
Ya belki bu sefer farklı olur. Ne biliyorsun? Bakarsın ben de ona aşık olurum.
Aşk. Aşk ve sen. Tabii.
Evet Mete, olabilir. Bakın ne diyeceğim. Bu gece hep beraber yemeğe çıkalım ha? Ne dersiniz?
Şeyma ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ne, ne yemeği?
Bence iyi fikir. O zaman akşam görüşmek üzere.
Ya neyim?
Ben kaçtım.
Ah Ayaz ya, ah bu çocuklar ya yani. Neyse. Canım aç mısın, bir şeyler yer misin?
Hiçbir şey yemem.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bilmem.
Ha, bir şey olmuş.
Evet, bir şey oldu Mete. Sen bayağı kıskanıyorsun Öykü'yü ya.
Ne?
Evet. Bütün bu hareketlerinin başka nasıl bir açıklaması olabilir?
Ya Şeyma saçmalama, nereden çıkartıyorsun böyle bir şeyi?
Mete, sizin geçmişte aranızda bir şey mi oldu Öykü'yle?
Ne geçmişi, ne öyküsü? Öyküyle benim aramda ne olabilir? Ben ben onu korumaya çalışıyorum.
Kimden koruyorsun? Ayaz'dan mı?
Tabii Ayaz'dan koruyacağım. Sen Ayaz'ı tanımıyorsun hayatım. Yani onun bugüne kadar yirmi dört saati geçen bir ilişkisi bile olmadı. Ben onun hiçbir kıza değer verdiğini bile görmedim. Hem hem Öykü zaten benim kardeşim.
Ama kardeşin değil. Neyse, iştahım kaçtı benim. Mağazaya dönüyorum.
Şeyma nereye? Aa, Şeyma! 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 Şeyma ne yapıyorsun? Lütfen devam et.
Kendim giderim taksiyle. Bırakmana gerek yok Mete.
Şeyma, lütfen saçmalamayıp şu arabaya biner misin? Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.